Yenebilen mantar türlerinden Boletus edulis günümüzde porcini mantarı ya da ayı mantarı olarak bilinir. Kolunuza sepet takıp mantar toplamaya çıkmadan önce bu lezzet harikasını yakından tanıyalım. Ayı mantarı dünya genelinde yaklaşık yüz elli türe sahiptir. Ülkemizde ise dört türü bulunur. Boletus edulis, Boletus aereus, Boletus pinophilus ve Boletus reticulates. Boletus edulis'in şapkası yedi ila otuz santimetre büyüklüktedir. Bazen biraz daha geniş olabilir. Yarım küre şeklinde tümsek, sonrasında yayvandır. İyi pişmiş, kabarmış bir çöreğe benzer. Bu yüzden ona çörek mantarı dendiği de olur. Kenarı başlangıçta, yani mantar henüz olgun değilken içeri kıvrıktır. Şapkanın zarı düzgün değil, çıplak ve kurudur. Islak olduğu zaman parlar ve hafif yapışkandır. Rengi çok değişken, kestane kahverengisi veya soluk olabilir. Şapka kenarlarının rengi hafifçe daha açık olur. Borucukları sıkı bir şekilde yan yana yer alır. Mantarın sapına boyları kısalarak bağlanırlar, uzun ve incedirler. Borucukların rengi sarı zeytin yeşili rengindedir. Şapkadan kolayca ayrılabilirler. Delikçikleri küçük, yuvarlak ve yeşilimsi sarıdır. Sapı kuvvetli ve katıdır. Çoğunlukla ortada veya aşağıda şişkindir. Gençken dip tarafından şişkin olup daha sonra kalınlık bakımından muntazam olur. on beş ila yirmi santimetre kadar boyda, üç ila dört santimetre kadar kalınlıkta ve kahverengi rengindedir. Etli kısmı gençken sert, olgunlaşınca yumuşak, sünger gibidir ve sarı renktedir. Ayı mantarının ülkemizde bulunan diğer üç türü ise kısaca şöyle tarif edilebilir. Boletus aereus genellikle geniş yapraklı ağaç ve çalılarla simbiyotik ilişki kurarak gelişirler. Renk olarak şapkası siyaha yakın bir renktir. Bu nedenle koyu cep mantarı olarak da adlandırılır. Boletus pinophilus, kral bolet ya da çam mantarı olarak bilinen ve sadece iğne yapraklı ormanlarda yetişen bir türdür. Yaz ve sonbahar aylarında yetişen bu mantar çeşitli boyutlarda olabilmektedir. Boletus reticulates, yaz aylarında gelişen ve kışın yapraklarını döken ormanlarda bulunabilen bir mantar türüdür. Şapkası kadifemsi bir yapıda kahverengidir. Ayı mantarları meşe, kayın, çam gibi ağaçların altında ve çevresinde bulunur. Oldukça asit karakterli topraklarda, ormandaki yol kenarlarında, yaprak çürüntüsü üzerinde genelde çok sayıda, bazen tek tek görülür.
Ayı mantarı bulunan illerimiz Antalya, Artvin, Aydın, Bolu, Bursa, Denizli, Eskişehir, Isparta, İstanbul, Kastamonu, Kırklareli, Konya, Niğde, Sinop, Tokat, Trabzon, Uşak, Yozgat, Zonguldak'tır. Ayı mantarları türlerine göre Haziran ayından Ağustos'a, Eylül'den Kasım ayına kadar toplanabilir. Mantarları kesmek için bıçak gibi aletler kullanılır. Ayı mantarı topraktan kolayca sökülebilir. Sapından tutup vida gibi çevrilerek koparılabilir. Ancak dipten bıçakla kesmek mantarın dibinin alanda kalmasını sağlar. Bu da jenerasyonun devamını mümkün kılar. Mantar toplarken itina göstermek, toprak altı ve üstü yapısını fazla karıştırmamak, mantarı kökünden sökmek, çok küçük örnekleri toplamamak ya da çok olmuş artık yenmeyecek durumda olan örnekleri doğada bırakmak, sürdürülebilirliğin devam etmesi için uygulanması gereken kurallardır. Toplanan mantarlar kapalı kutular ya da naylon torbalar içerisinde değil, örgü sepet içerisinde çok üst üste konulmadan taşınır. Kapağı açık karton bir kutuyla da mantar toplanabilir. Mantarların nem kaybetmemesi için taşıma süresini çok uzun tutmamak gerekir. Ayı mantarı kolayca kurutularak saklanan mantar türlerindendir. Böylelikle uzun süre saklanabilir. Avrupa'nın bazı bölgelerinde ipler üzerinde kurutulur ve kış kullanımı için saklanır. Taze olarak da tüketilir, salamura ve kuru olarak da. Taze olarak tüketilecek mantarlar soğuk hava depolarında saklanarak daha uzun süre taze mantar sağlama amacıyla saklanabilmektedir. Porcini olarak da bilinen ayı mantarı, gurme lezzeti ve kendine has aromasıyla dünya mutfaklarında en çok tercih edilen mantar türlerinden biridir. yüzde dokuz karbonhidrat, yüzde üç yağ ve yüzde yedi proteinden oluşur. Bu mantarın uzun süreli pişirmeye iyi dayanan sağlam, etli bir dokusu vardır. Çeşitli güveçlerde ve soslarda popüler bir bileşendir. Aynı zamanda kurutulmuş çorba karışımlarında yaygın bir bileşendir. Ayı mantarının iki bin yirmi yılı itibariyle ülke ekonomisine katkısı yaklaşık yüz milyon liradır. Ülkemiz mantar verimliliği ve çeşitliliği açısından bir cennettir. Ancak doğada ayı mantarı gibi çok değerli mantarlar da vardır, çok tehlikelileri de. Mantar avcılığının uzmanlık istediğini hatırlatalım. Ayı mantarı hakkında daha fazla bilgi almak ve konuyla ilgili uzmanlardan destek almak için w w w nokta o g m nokta gov nokta t r adresine girebilir veya en yakın Orman Genel Müdürlüğü birimini ziyaret edebilirsiniz.